Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle e, balık sırtı lastik modelini hazırladım, böyle ördüm. E, bunun yapımını anlatmak istiyorum. E, birlikte örerek inşallah. İsterseniz örgülerinizde lastik olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de örgü modeli olarak da kullanabilirsiniz. Yelek, şal, hırka, bere, atkı, yani istediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz, hem yapımı çok basit hem de çok güzel bir model arkadaşlar. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hemen arka tarafını gösteriyorum. Ve şöyle ön kısmı gerçekten çok güzel. Böyle lastik olarak başlayıp da üzerine model koyabilirsiniz. Düz örebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ben bunu üç buçuk numara şiş kullandım. Ve hemen ipimi de göstereyim. Evet, Alize Cotton Gold. Bunu kullandım arkadaşlar. Ama siz bebe yünüyle de örebilirsiniz. İstediğiniz iple de örebilirsiniz. Gayet şık ve güzel duran bir model. Hemen ben de yapımına geçmek istiyorum. Yine Alize Cotton Gold kullandım. Şöyle renk farklı sadece. Yine üç buçuk numara şişime ilmek atarak başladım. Ee, istediğiniz kadar ilmek atarak başlayabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen örgüme başlıyorum. Şimdi ilk sıram olduğu için arkadaşlar kenar ilmeğimi ilk sırada her zaman şöyle örüyorum. Bakın ipim benden tarafta ve ters örgü. Evet, ilk sıramı örgümüzün ters tarafındayız ve ilk sırayı ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, ilk sıramızı ters tarafından bir sıra ters ördüm. Şimdi ikinci sıradayım. Aslında ilk modeli koyduğum sıra arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu iki ilmeğimi bakın arkadan düz olarak ördüm. Şöyle bıraktım. Şu öndeki ilmeğimi tekrar sol şişime atarak bir tane daha düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. İpim arkada. İki ilmeği arkadan alarak bakın düz ördüm.
Bıraktım. Şu arkadaki değil arkadaşlar, şu öndeki ilmeği tekrar sol şişime atarak düz ördüm. İpimi öne aldım. Hemen araya bir tane yine ters örüyorum. İpim arkada, yine bir tane düz ördüm, bıraktım. İkisini birlikte yani ördüm düzümü. Öndeki ilmeği aldım ve yine bir tane düz ördüm. İpim önde, bir tane ters örgü. Şu iki ilmeği yine birlikte kesme işlemi yaparak düz ördüm. Bıraktım. Şu öndeki ilmeğimi tekrar sol şişime alıyorum ve bir tane daha düz ördüm. İpim önde. Yine araya bir tane ters örgü. İpim arkada. İki ilmeği birlikte düz örüyorum. Bıraktım. Öndeki ilmeğimi tekrar sol şişime aldım ve bir tane daha düz ördüm. İpim önde, ters örgü. Bakın dört tane ilmeğim kaldı. İkisini birlikte düz ördüm. Öndeki ilmeğimi aldım. Bir tane daha düz ördüm. Şimdi bir tane ters ördüm. İpim arkada. Kenar ilmeğimi de düz, düz örerek sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. Hemen öndeki gelen ilmeğimi bakın düz geldi. Düz ördüm. Bakın şurada ikili ilmeğim var. Hemen yanındaki ilmeği ikinci düzümü ördüm. Kenar ilmeğinden sonra ikinci düzümü ördüm. Ve şimdi bakın şurada düğüm var arkadaşlar. Bakın düğüm gibi şöyle. Bunu ipimi öne alıyorum. Örmeden sağ şişime alıyorum ve tekrar ipimi geriye arka tarafa bırakıyorum. Yine bir düz, ikinci düzüm. Bakın yine şurada düğümlü olan boşta kalan ilmeğim var. İpim benden tarafta. Bunu yine örmeden sağ şişime aldım. İp arkada yine bir düz ve ikinci düzü örüyorum. Yine ipi ön tarafa alıyorum. Bakın bunu yine boşta kalan ilmeğimi sağ şişime attım ve yine bir düz, iki düz. Bakın şurada görüyorsunuz, bakın e, düğüm var. Bunu örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi ön tarafa aldım. Örmeden sağ şişime aldım. Yine ipim arkada. Bir düz, iki düz. İpimi öne aldım. Bakın düğümlü ilmeğim yine geldi. Sağ şişime aldım. Bir düz, iki düz ve öne aldım ipimi. Bu ilmeğimi yine örmeden sağ şişime aldım ve düz örerek kenar ilmeğimi de şöyle sıramı tamamladım. Yani modelimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Biraz daha ilerleyince daha güzel bir şekilde aynı buradaki model gibi görünecek. Yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şu iki ilmeğimi aldım. Bakın arkadan ikisini birlikte ördüm, çıkartıyorum. Öndeki ilmeğimi yine düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Her zaman e, bu tersleri ters örüyoruz arkadaşlar. Ön sırada. İpim arkada. İki ilmeği birlikte düz aldım, bıraktım. Öndeki ilmeği tekrar alıyorum ve düz ördüm. İpim önde. Araya yine ters. Bakın zaten belli. Aralarda ters. Modelimiz bu şekilde. Biraz modelimi yükseltip hemen döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın birkaç sıra daha ördüm. Bakın balık sırtı görünümünde. Çok güzel bir model. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.